Herkese merhabalar arkadaşlar. İğne Oyası Sandığı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ben bu şekilde bir çalışma hazırladım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dilerseniz hemen yapım aşamasına geçelim. Ben aralarına bu şekilde dağlarımı yaptım. 6 tane dağ koydum. Sizler daha fazlasını açabilir ya da birazcık daha kısaltabilirsiniz aralarınızı. Ben 3 tane hazırlamıştım zaten. Hemen diğerlerini de yapımına geçeyim. Sonra çiçeklerimizi yapalım beraber. Öncelikle her bir dağımın arasına her zaman yapmış olduğum gibi yine bir tane boş zürafa bırakıyorum. 3 tane de zürafa yapıp dağımı oluşturuyorum. Tekrardan geriye dönüyorum. Yine aynı zürafalarımın içerisine batarak dağlarımı oluşturuyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Bu şekilde. Hemen aşağıya iniyorum. Çok da böyle arasını açmayalım. Çok fazla uzun olmasın. Bunu 6'ya tamamlayayım ben. Sonra da çiçeğimizin aşamasına geçelim. Evet, ben buradaki dağlarımı tamamladım arkadaşlar. Arasına da 9 tane zürafa yapıyorum. 9 zürafamı yaptıktan sonra hemen bir tane zürafayı boş bırakıp yanındaki zürafaya geçiyorum. Yani böylelikle arada 7 tane zürafam kalacak. Hemen buraya bir gözleme hazırlıyorum. Çok da büyük olmasın. Yeterlidir. Hemen burada bir dağ yapacağım ama bu şekilde yapmak istiyorum. Sizler buranın dağını daha farklı yapabilirsiniz. Mesela iki tarafında da şu olur ama bu sefer de bunu böyle yatırır. Daha dik durur burası. Bilmiyorum, sizin keyfinize kalmış bir şey. Ama ben bu şekilde kullandım bu dağımı. Hemen dağımın yapım aşamasına geçeyim. Öncelikle 5 tane pırpır yaparak dağımı oluşturayım. Aslında bu dağ değil ha, yaprak. Ben neden dağ diyorum, kafam karıştı. İkinci.
3, 4 ve 5 arkadaşlar. Şimdi 5 tane yaptım. Geriye dönüyorum. İlk zürafamın içine, pırpırımın içerisine batıyorum. Batmış olduğum zürafa pırpırımın içerisine bir tane zürafa yapıyorum. Ve her bir pırpırımın içerisine minik zürafalar yaparak başa doğru geliyorum. Tekrar başa dönüyorum. Aynı şekilde battığım yere bir tane daha zürafa yapıyorum. Aynı şekilde zürafalarıma devam ederek son bir tane kalana kadar devam ediyorum. Ben son bir tane kalana kadar işlemimi yapayım. Sonra tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, ben dağımı tamamladım. Pardon, ben yaprağımı tamamladım. O kadar çok dağ yapmışım ki hep dağ deyip duruyorum. Şimdi buradan aşağıya doğru ineceğim. Her bir zürafamın içerisine bata bata aşağıya doğru ineceğim. Evet, pırpırlarımın olduğu yere kadar geldim, indim. Şimdi şu aşağıya batarak bir pırpır oluşturuyor gibi yapacağız. Hemen buraya bir tane bu şekilde bir pırpır yapıyorum. İçine gidip yukarıya doğru çıkacağım. Aynen buraya da 3 tane çok büyük olmayacak şekilde pırpır yapalım.
Evet, 3 tane pırpırımı yapıp aşağıya doğru indim. Tekrardan aynı aralarımızı devam ediyorum. Ben aralarımızdan birkaç tane yapayım. Sonra da çiçeğimin aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi elime krem ipimi aldım. Bu görmüş olduğumuz pırpırlarımızın içerisine batıyorum. Her bir pırpırımın içerisine 3 tane pırpır yapıp gideceğim. Bu tarafa geçerken arası bu kadar da çok aslında da birazcık daha ufaltabilirim bu arayı. Bu kadar ara yeterli. Aynı şekilde buraya da 3 pırpır yapıyoruz. Tekrardan yine buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Ve krem ipimi koparıyorum. Kırmızı ipimle devam edeceğim çünkü sırada pembe yapmışım. Kırmızıya geçiyoruz. Bu yaprağımdaki pırpırımın alt kısmındaki başlamış olduğum pırpırlar var ya, oraya batıyorum öncelikle, düğüm oluşturuyorum orada. Hemen o ipimi yok ediyorum oradan. Şu araya yapmış olduğumuz birbirlerine geçmek için aralarındaki köprüler var ya, oraya batacağım.
Bu şekilde. Yine aynı o aradaki köprüye batıyorum. Bu şekilde. Bu sefer de şuradaki 3 tane yapmıştık ya, onun kökündeki pırpırıma batıyorum. Ve bitiriyorum. Şimdi döndürüp pırpırlarımızı yapacağız buraya. Ufak ufak minik minik pırpır yaparak devam edeceğiz. Bu sık iğneler aynı pırpır gibi duruyor. Bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben çiçeğimi tamamladım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler.